Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün bostan patlıcanlı beşamel soslu çok nefis bir tarif hazırlayacağız. Yemeğim için 2 adet bostan patlıcanım var. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım ve kalın bir şekilde halka halka doğruyorum. Patlıcanlarımı iki parmak kalınlığında hiç soymadan doğruyorum. Doğradığımız patlıcanları bol kızgın yağda kızartalım. Patlıcanlarımız hafif yumuşayıp kızarana kadar pişirelim. Kızaran patlıcanlarımı aldım. Şimdi diğer patlıcanlarımı kızartıyorum. Patlıcanlarımızı kızarttıktan sonra yemeğimizin diğer aşamasına geçelim. Tavama 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Daha sonra yarım kilo kıymamı ilave ediyorum. Önce kıymayı biraz kavuralım. Kıymalarımız kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğan ve kıymalarımı 4-5 dakika kadar pişiriyorum. Daha sonrasında 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salça ve kıymalarım iyice kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum 3 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber ilave ediyorum. Kıymalarımı ve biberlerimi de hafif soteliyorum. 2 tane domatesin kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Domateslerimle beraber biraz daha kavuruyorum arkadaşlar. İnce ince kıydığım maydanozlarımı ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımızı ilave edebiliriz. Biraz karabiber, pul biber, tuz ve kırmızı toz biber kullandım. Dilediğiniz baharat çeşitlerinden kullanabilirsiniz. Yemeğimizi kısık ateşte malzemelerimiz bütünleşinceye kadar pişirelim.
Daha sonra yumuşamış patlıcanları çok fazla kenarlara gitmeden, yani kenarlarını patlatmadan karıştıralım. İç harcım çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi patlıcanlarımla buluşturabilirim. Şimdi pişirdiğimiz malzemeden bol miktarda koyalım üzerine. Tam bir misafir yemeği, gönül rahatlığıyla misafirlerinize yapabilirsiniz. Beşamel sos sevmiyorsanız eğer domates ve biberle ufak dokunuşlar yapıp fırına gönderebilirsiniz. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayalım. Tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı koyup eritelim. Üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Üzerine de bir su bardağı süt koyuyorum ve devamlı karıştırarak pişiriyoruz. Sosumuz göz göz oluncaya kadar pişirelim. Hazırladığımız beşamel sosumuzdan hepsinin üzerini kaplayacak şekilde koyalım. Gerçekten lezzetiyle, görüntüsüyle çok güzel bir yemek. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Yemeğimizi 180 derecede 15 dakika kadar pişirelim. Daha sonrasında kaşar peynir ilave edeceğim. Yemeğimi 15 dakika kadar pişirdim. Üzerine kaşar peynir ilave ediyorum. Kaşar peynirime biraz maydanoz ilave ettim ve patlıcanlarımızın üzerine koyalım. Yemeğimizi sadece kaşar peynirler eriyene kadar fırında tutacağız. Yemeğimizi kaşar peynirlerimiz eriyene kadar pişirelim.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Sunumu çok güzel. Bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlere beşamel soslu kıymalı patlıcan yemeği yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.